Evet, O B S yine crash yedi ve niye crash yiyor anlamıyorum ve çok sinirimi bozuyor yani. Yani bu program niye bu kadar crash yiyebilir, buna ne sebep olabilir onu da bilmiyorum ama yani içine edeyim böyle işin yani. Yine crash yedik, devam. Ya bir şey ka- kaçırmadınız zaten. iki dakika video çektik. Hala devam ediyoruz. Of yani şu inanılmaz bir şey yani. Şu program kendi kendine hani ne sebebiyet veriyor da kapanıyor onu anlamıyorum yani. İnanılmaz. Haritada nerede olduğumuzu göstereyim. Şuraya geldik. Orası da ne tünelleriydi? Adını da hatırlamıyorum. Bilmem ne tünelleri işte. Karanlık tünelleri falan. Ve burada yine öleceğiz. Çünkü şunu nasıl kullanmamız gerektiğini bilmiyorum. Bu nasıl kullanılıyor abi? Yine öldük. Evet yani şuradan devam etmemiz gerek ve edemiyoruz. Çünkü nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz onları. Bunu da nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz. Seçenekler, kontroller, bakalım. Hmm. Darbe. Tutunma sağ tuştaymış. Kay var. Hmm. Ah be, içine edeyim bak. Neyse öl ya, siktir et. Neymiş bu, darbe yok bizde abi. Yok, sağ tıkta darbe yok. Tutunma neydi? Tutunmaya bir kere daha bakayım. Tut var, shift, tutun var, sağ klik. Deneyelim. Ve E S C ile geri de çıkamıyorum. Geri çık lütfen, rica ediyorum. Evet. Shift, sağ tık yok. İşe yaramıyor.
Lan. Öldük. Normal. Hayatta kalamıyoruz zaten. Aa, hasar da vuramıyoruz buna. Ha, arkasından vuracağız tabii ki de. Kalkanın olmadığı yerden. Bunu başarmak için de önce şu haini vurmamız lazım. Evet, enerjimiz bitti. Ya lütfen ya. Abi böyle eğlenceli basit bir oyunda nasıl bu kadar tilt olabiliriz? Anlayabilmiş değilim ya. Buna da öleceğiz şimdi. Evet. Ya böyle şeylerde hep benim kaçırdığım bir detay oluyor ama o ne abi o işte ne yani? Anladın mı? Yani o göremediğim o şey neydi benim ya? Neden devam edemedim orada? O kaçırdığım o basit parça neydi? Bak o ilk vuruşu nasıl yapabildi inanılmaz ya. Ya ben niye öldüm ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Öl abi öl. Öl. Tamam mı? Lanet olsun. Şu oyuna tilt olduk ya.
Hayır. Ya şu cana basma kardeşim ya. Şu bir insin, şunu bir vuralım. Ya abi duvarın üstündeyim. Nasıl hasar verebiliyorsun ya? Bak. Ya bir siktir git şimdi, seninle uğraşamam ya. Yok o kadar. Burada hiçbir şey yok ya. Yukarı çıkamıyoruz. Yukarıdan da yukarı çıkamıyoruz. Şuradan aşağı inmeyi deneyelim. Nereden aşağı? Buradan aşağı. Buradan aşağı inmeyi deneyelim. Gidemiyoruz. Ya lütfen salın, gözünüzü seveyim ya. Lütfen. Lanetlendik abi.
Gitmediğimiz bir yerden gitmeyi deneyeceğiz. Şuradan gidemiyoruz. Buradan gidemiyoruz. Şuraya çıkamıyoruz. Aşağılarda ne var? Bilmiyoruz. Şuraya gidemedik bir türlü. Şu mavide gitmemiz gerek. Gidemiyoruz abi. Şuradan aşağı iniş yok. Buradan geçiş yok. Şuradan da gidiş yok. O mavide gidebilmemiz lazımdı bizim. Niye gidemedik ki ya? Şuralara falan gidelim bakalım. Şu bölgeye. Ya sabır. Hadi in aşağı. Ne vardı burada? Hiçbir işimize yaramayan bir kapı. Gel.
Tamam, gitmediğimiz kısım bu aşağı kısımmış zaten. Oradan da alacağımızı almışız. Ben buraya da geldim sanki ya. Evet abi, buraya da geldik bak. Yok, buradan da sola sağa gidiş yok. Yok abi, map'te sıkıştık kaldık yine. Nefret ediyorum bu oyunlarda şu olunca ya. Hep bir de benim başıma geliyor biliyor musun? Bir yerde mal gibi böyle kalıyorum abi. Bir yerde bir yerde böyle mal gibi çok basit bir detay var ve ben onu göremiyorum ve böyle mal gibi dolaşıyoruz. Yok işte buradan daha fazla sağa sola gidiş yok yok. Oradan oraya geçmemizi sağlayacak hiçbir şey yok abi. Bu bizi zıplatıyor mu? Onu deneyeceğim şimdi. Tabii ki de mümkünatı yok öyle bir şeyin. Deneyelim yani. Her şeyi denemiş olalım. Evet. Bir kere daha deniyoruz. Taşı hareket ettirmeyi deneyelim. Buradan yukarı çıkmaz. Ama biz yine de deneyelim hadi. Evet, çıkmıyor. Çıkmayacak da. Bundan sonraki hiçbir süreçte de çıkmaz zaten. Artık ölmeyi umursamıyorum yani.
Maymun var. Burada küre var, açamıyoruz. Aşağıya inemiyoruz. Şuradan yukarı çıkamıyoruz. Buradan da yukarı çıkamıyoruz. Gidemiyoruz. Aşağılarda bir tek şurada bir şeyler olabilir. Bakayım. Ama burada da beyaz çizgi var. Kapalı yani. Eğer beyaz çizgi olmasaydı giderdik. Ucu açık yerlerde zaten olmuyor beyaz çizgi ve burada beyaz çizgi var. Buraya da inilmiyor. Şurada mahzen var. Burada mahzen var. Zaten şurayı da kırıp, kırıp inemiyorduk diye hatırlıyorum ben. Evet, böyle kaldık haritada. Nasıl kullanıyoruz peki bunları ya? Bayağı useful'muş ya.
Yok. Evet, muazzam bir başarım gerçekten. Kendimle gurur duyuyorum. Ya oradan gelip vurdu ya o hasarı. Helal olsun. Peki şöyle bir şey yapalım. Aa, niye çift zıplama yapmadı? Niye tutunmuyorsun birader ya? İpi oraya boşuna mı koyduk? Ee, yok. Boşuna koymuşuz, evet. Evet abi. Amına Koyayım. Aa! Dalga geçiyor benimle. Tamam, şimdi kaplumbağayı açabileceğiz. Ama ne gerek vardı böyle bir şeye ya? Hı? Bütün map'i dolaştık abi. Bunun için yani, anladın mı? Hayır. Allah'ım sen bana sabır ver. Harbiden sabır ver. Ne abi? Bırak bakayım orayı. Ha, şurada dur. Enerjimiz bitti. Çok güzel. Şurada bir göz daha var ve onu almamız lazım. Tamam, enerji alıp bir daha deneyelim.
Evet, yani inanılmaz ama gerçekten kaldığımız yerden devam edebileceğiz galiba. Öyle gözüküyor. Allah'ım sana şükürler olsun. Evet, tabii ki de zaten bariz bir şekilde ağzı açıldı. Volok'un oyu. Bunlar için de arkadaşlar E'ye basmak yetmiyormuş. Bunu öğrendik. E'ye basılı tutup odaklanmasını bekleyecekmişiz yani. Buymuş olayı. Neyse konuşalım.
E Santa Isa Dekama Yas Malawa Ye O Nyama
<coughs> Tek bu mantıklı yani. Gerçi keşke diğerine de baksaydık önce.
Asa Hai Ha A Yeah Wa Hoi Wa Kwana Ya Wa E E Sa Da
Tamam, zaten bunlarla bir şey yapamıyoruz.
Asa.
Evet. Tam olarak burada bırakalım. Bunları da şu şekilde çözmüş olduk. Evet. Ori and the Will of the Wisps serimiz devam ediyor. Uzun bir tilt olmanın ve can sıkıntısının ardından yolumuza devam ediyoruz. Meğersem o kürelere vuramıyoruz değil, E ile attığımız oku vurabilmek için basılı tutup odaklanmamız gerekiyormuş. Yani bunu keşfetmemiz bu kadar uzun sürücü sürmesi ve acı verici olması. Ah. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Biz de böyle bir saçmalık yaşamış olduk. Serimiz devam edecek. Beklemede kalın ve hikayemize biz de eşlik edin. Bay bay.